Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf fizik dersine hoş geldiniz. Isı, sıcaklık ünitesine devam ediyoruz. altıncı bölüm enerji iletim yolları ve enerji iletim hızı. Şimdi ısı enerjisini daha önce tanımlamıştık. Bir noktadan başka bir noktaya iletim, konveksiyon ve ısınma olmak üzere üç farklı şekilde aktarılabiliyor arkadaşlar ısı. Isının sıcak olan cisimden soğuk olan cisme doğru aktarıldığını söylemiştik. Ve bunu da üç farklı yolda gerçekleştiriyor arkadaşlar. Birincisi ısının iletim yoluyla aktarılması. Madde taneciklerin enerjiyi birbirine aktarması şeklinde olur arkadaşlar. Görüldüğü gibi katılarda gerçekleşir arkadaşlar. Mesela demir bir e, metal parçası, demir çubuk ya da bakır bir çubukta arkadaşlar iletim taneciklerin titreşmesiyle birbirlerine enerjiyi aktararak gerçekleşiyor arkadaşlar. Şekildeki düzenekten de anlaşıldığı gibi ateş temas ettiği atomları ısıtır. Isınan bu atomların titreşimi artar. Atomlar komşu atomları da titreşime zorlayarak onların da titreşmesini sağlar. Komşu atomlar arasındaki mesafe katılarda sıvı ve gazlara göre daha az olduğundan katılar enerjiyi bu şekilde kolayca iletebilir arkadaşlar. Isı enerjisini bu şekilde iyi ileten maddelere iletken madde, iletmeyen maddelere ise yalıtkan madde denir. Mesela metallerin biliyorsunuz ısı e, ve e, elektriği iyi iletme özelliğinin olduğunu e, kimyadan biliyorsunuz. Bakır, alüminyum, demir iletken maddelerdir. Yün, tahta, kağıt, saman, strafor, mantar e, gibi maddeler ise yalıtkan maddelerdir arkadaşlar. Yalıtkanlar aynı zamanda ısı iletkenliği kötü olan maddeler demektir. İkincisi arkadaşlar ısının konveksiyon yoluyla yayılması. Isınan madde moleküllerinin birbirleri ile yer değiştirmesi sonucu enerjinin iletimi olayıdır arkadaşlar. Akışkanlar ısıyı konveksiyon yoluyla iletebilirler arkadaşlar. Mesela şekildeki kap ısıtıldığında ısınan sıvı molekülleri genleşir. Genleşen molekülün öz kütlesi azalır ve yukarı doğru hareket eder. Bu şekilde ısı enerjisi hareket eden moleküller tarafından taşınır arkadaşlar. İşte ısının arkadaşlar sıvı moleküllerde bu şekilde akışkanlarda illa da sıvı olması şart değil, gazlarda da gerçekleşebiliyor. Isınan mesela hava genleşir, yukarı çıkar. İşte öz kütlesi azaldığı için yukarı çıkar. Dolayısıyla e, bu şekilde arkadaşlar e, Isının e, iletimi sıvılarda, akışkanlarda gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Buna da konveksiyon diyoruz arkadaşlar. Evlerimizdeki kalorifer, termosifon, güneş enerjisi kolektörü gibi sıcak su sistemleri ısının konveksiyon yoluyla yayılması özelliğinden yararlanılarak tasarlanmıştır arkadaşlar. Görüldüğü gibi sıcak su e, kolektörü var arkadaşlar. Soğuk su. Soğuk su geliyor burada kolektöre, burada güneş ışığı kolektör üzerine çarparak ne yapıyor da suyu ısıtıyor ve sonra sıcak su buradan musluktan ne yapıyor? Ee, bize kadar ulaşmış oluyor. Rüzgarların oluşumu ve rüzgarlarda hava sıcaklığının değişmesi ısının konveksiyon yoluyla aktarılmasıyla gerçekleşir arkadaşlar. Üçüncüsü ısının ışıma yoluyla aktarılması. Isı enerjisinin ışık dalgaları ile iletilmesine ısının ışıma, radyasyon yoluyla aktarılması denir arkadaşlar. Güneşin dünyamızın ısıtması ışıma yoluyla gerçekleşir. Şekildeki soba elektrik enerjisi ile ısınır ve ısı enerjisi ışık dalgaları ile çevresine yayılır. Isının ışıma yoluyla yayılması için maddesel bir ortama gerek yoktur. Anahtar bilgi önemli. Isının ışıma yoluyla yayılabilmesi için ışıma yapan cismin çok sıcak olması gerekmez. sıfır Kelvin sıcaklığının üzerindeki cisimler, bütün cisimler arkadaşlar, ışıma yoluyla elektromanyetik dalgalar yayar. sıfır Kelvin üstünde ne oluyor arkadaşlar? <clears throat> sıfır Kelvin'den sonra maddenin tabi iç enerjisi dolayısıyla e, artmış oluyor. İç enerjisi arttığı için etrafına ne yapıyor bu atomların iç enerjisinin artması sonucunda e, ışıma yoluyla dalgalar şeklinde, elektromanyetik dalgalar şeklinde yayılmış oluyor, yayılmış oluyor. Bu dalgalar elektromanyetik spektrumunda görünür. Bölgenin dışında ise gözükmezler. İşte e, mesela arkadaşlar <clears throat> baktığımız zaman elektromanyetik dalga spektrumuna burada neler vardır? İşte radyo dalgalar var, mikrodalgası var. E, bunlar tabi göremiyoruz. Kızılötesi var, mor ötesi var, X ışınları var, gamma ışınları var vesaire. Örneğin yalıtılmış bir ortamın farklı iki noktalarına sıcakları farklı iki bardak su koyalım. Bu bardaklardaki sular elektromanyetik ışık yayar. Sıcaklığı büyük olan soğ- soğurduğundan daha çok, sıcaklığı küçük olan ise soğurduğundan daha az ışık yayar. Bu şekilde suların sıcaklıkları eşit olur. Sular ısıl dengeye ulaştığında soğurdukları kadar ışık yayarlar ve sıcaklıkları sabit kalır arkadaşlar. Isının yukarıdaki aktarım yollarının hangilerinde maddesel bir ortam gereklidir? İletim, konveksiyon, ışıma arkadaşlar. üç tane vermiş. Işımada zaten maddesel bir ortama gerek yok olmadığını söylemiştik. Isı enerjisi iletim yolunda molekülün titreşimi ile, konveksiyon yolunda ise moleküllerin hareketiyle taşınır. Işıma yolunda ise ısı enerjisi ışık dalgalarıyla aktarılır. Dolayısıyla iletim ve konveksiyon yollarında maddesel bir ortam gereklidir diyoruz.
Diğer bir örneğe bakalım. Yanan bir kombinin odayı ısıtması sırasında ısı enerjisi hangileriyle aktarılır? İletim, konveksiyon, ışınma. Isı enerjisi kombiden kalorifer peteklerine konveksiyon yolu ile, kalorifer peteklerinden odaya ışıma yoluyla yayılır arkadaşlar. <clears throat> Isı iletim hızını etkileyen değişkenlere bakalım bir de. Bir maddenin ısı iletim hızı özelliklerine e, bağlıdır. Genelde metaller çok iyi ısı iletkenidir. Mesela şekildeki cismin ısı iletim hızı, bakın bir kalınlık var. E, duvar, e, duvarın kalınlığı delta x olarak gösteriyoruz. Duvarın iç yüzey sıcaklığı T bir, dış yüzey sıcaklığı T iki. Yani duvarın içi ve dışıyla, dış kısmı ve dış kısmıyla ilgili sıcaklıkları farkı e, delta T diyebiliriz. Yüzeyler arasındaki sıcaklık farkı ve yüzey alanı arkadaşlar. Bir de ısı iletim katsayısı var arkadaşlar. Şekildeki cismin ısı iletim hızı yüzeyler arasındaki sıcaklık farkı ile yüzey alanı ve ısı iletim katsayıyla doğru orantılı, kalınlığıyla ters orantılıdır arkadaşlar. Şimdi burada şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi diyelim ki burası sıcak. Şu kısım ise soğuk olan kısım olsun diyelim. Şimdi dolayısıyla ısı ne oluyor arkadaşlar? Sıcak olandan soğuk olana doğru aktarılan bir enerjiydi. Dolayısıyla sıcak olandan soğuk olana doğru ısı aktarılacak. Buradan buraya geçiş sağlayacak. Şimdi ben buradaki kalınlığını artırırsam bu ısının iletim hızı ne olacak arkadaşlar? Yavaş olacak. O yüzden kalınlıkla ters orantılıdır. Peki buradaki sıcaklık farkı, yani T bir ve T iki arasındaki fark çok fazla olursa iletim hızı daha hızlı gerçekleşecek. Çünkü buradaki moleküller T bir T ikiden çok çok fazlaysa sıcaklık olarak. Dolayısıyla buradaki moleküller çok hızlı hareket edecek. E, ve e, bu da hızı etkilemiş olacak. Yani şekilde ısı iletim hızının artmasına sebep olacaktır. Yüzey alanı fazla olursa arkadaşlar, dolayısıyla e, yüzey alanı fazla olduğu zaman da yine aynı şekilde buradan buraya aktarılırken, yani sıcak olandan soğuk olana aktarılırken daha hızlı bir geçiş olacaktır. O halde yüzeyler arasındaki sıcaklık farkıyla doğru orantılı, yüzey alanıyla doğru orantılı ısı iletim hızı ve ısı iletim katsayısı. Her maddenin ısı iletim katsayısı farklıdır arkadaşlar. Dolayısıyla işte tahtanın, işte strafor köpüğün vesaire nedir? Her maddenin ısı iletim katsayısı farklıdır. Isı iletim katsayısıyla doğru orantılıdır diyoruz. Kalınlık da ters orantılıdır. Bazı maddenin ısı iletim katsayıları aşağıdaki çizelgede verilmiş. Mesela gümüşün, bakır, alüminyum, demir, buz, beton, cam, kırmızı tuğla gibi böyle ısı iletim katsayısı.
Şimdi şekilde bir soru var. Aynı kalınlıkta ve uzunluktaki K L M çubukları şekilde gibi birleştirilip O ucundan ısıtılıyor. Çubukların uçlarındaki bal mumlarından en önce X, en sonra Z eriyor arkadaşlar. Buna göre K L M'nin ısı iletkenlikleri arasındaki ilişki nedir arkadaşlar diye sormuş bize. Şimdi en önce X eridiğine göre en son Z eriyormuş arkadaşlar. En önce X eriyorsa şöyle yapalım o zaman. K ile L en önce eriyor. Tamam. En son Z eriyorsa e, Y mumu ortadadır. Dolayısıyla K ile M, en sonda L ile M şeklinde böyle bir sıralama yaptığımızı düşünelim. Isı iletkenlikleri. Şimdi en önce X e, mumu eriyorsa, sonrasında Y mumu eriyecekse, sonrasında iki numara Y mumu eriyecekse, şimdi X ve Y yani şurayla şurayı kıyaslayacağız. K'lar ikisinde ortak olduğuna göre demek ki L'nin ısı iletkenliğinin M'ninkinden büyük olması lazım ki X mumu Y'ye göre daha önce erisin. O zaman L'nin ısı iletkenliği ki M'den büyüktür diyoruz arkadaşlar. Daha sonra e, şurayla şurayı kıyaslayacak olursak, yani şu e, Y ve Z'yi kıyaslayacak olursak, Y ve Z'yi kıyaslayacak olursak M'ler her ikisi de ortak. Şimdi burada eğer Y mumu Z mumuna göre daha önce eriyorsa demek ki K'nın ısı iletkenliği L'ninkinden büyüktür diyeceğiz arkadaşlar. K'nın ısı iletkenliği L'ninkinden daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. Bu durumda K'nın ısı iletkenliği L'ninkinden büyük, L'nin ısı iletkenliği de M'ninkinden büyüktür. Sıralamasını yapıyoruz. Yani büyükten küçüğe doğru K, L, M olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şekildeki düzenekte borudan sıcak su geçiriliyor ve buz eritiliyor arkadaşlar. Buzun erime süresi hangilerine bağlıdır? Buzun kütlesi demiş arkadaşlar. Borunun yapıldığı malzemenin türü, borudan geçen suyun sıcaklığı arkadaşlar. E tabi dolayısıyla borudan geçen suyun sıcaklığına bağlıdır arkadaşlar. E, borunun yapıldığı malzemenin türü e, buna bağlıdır tabii ki. E, dolayısıyla mesela borunun yapıldığı malzemenin türü, borudan geçen suyun sıcaklığı, borunun su içindeki uzunluğu gibi özellikler borudan birim zamanda suya aktarılan enerjiyi etkiler. Ayrıca buzun kütlesi de erime süresini etkiler arkadaşlar. Tabii ki burada erime süresini sorduğu için buzun kütlesi de tabii erime süresini etkiler. Dolayısıyla hepsine bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Ee, yani kısa bir ders oldu. <clears throat> Nelerden bahsettik? Ee, ısının yayılma yollarından bahsettik ve ısı iletim hızından bahsettik arkadaşlar. Sözel bir e, konuydu. Bunları tekrar edersiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.